Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün videomuza geçeceğiz birazdan. Ramazan, iki tane Ramazan kardeşim. <laughs> İkisi de Ramazan. Bugün değişiklik olsun dedik. Bir mangala geldik. Ramazan kardeşim de dedi, beni de dedi YouTube'a çıkar. O yüzden böyle bir video alayım dedim. Dayımı da çekelim. Dayım da burada kendi malını güdüyor.
Albar'dan.
Al bizim buradan köyden. Bu şekilde ufaktan bir çekiş yapalım dedim şöyle. Ramço, ne demek istersin takipçilere?
Herkese bolca selamlar.
Eyvallah. Ne yapsınlar?
Beğenmeyi çok yapsınlar.
<laughs> Beğenmeyi.
Yorumu da çok yapsınlar.
Evet, yorumu, abonelik.
Paylaşım çok yapsınlar.
Evet, eyvallah kral.
O sayfadan o sayfayı açsınlar bizleri.
Bugün güzel oldu ama böyle bir değişiklik oldu.
Aynen öyle. Biz de takipçilerimizden Ramazan kardeşim zamanında bir kaza geçirdi arkadaşlar. Dualarını bekle, esirgemesinler. Dua bekleriz arkadaşlardan.
Dua etsin.
He, bol bol dua istiyoruz. Allah'a emanet olun. Hadi size iyi seyirler arkadaşlar. Videomuza geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün de Ramço kardeşim pastanede çalışıyor artık. Arada bir böyle yanıma geliyor. Bugün de çiftliğe getirdim, canı sıkılmıştır diye.
İyi oldu vallahi bizim buraya gelmemiz.
Evet. Akbeş
Açıldım, eski günler geliyor aklımıza.
özlüyorsun değil mi?
Özlüyorum, yalan yok vallahi.
<laughs> Olsun, yine çalış, ne olacaksın? Geçim derdi.
Mecbur. Mecburen.
He.
Geçimlerde olmasa
Aynen öyle.
doğa hayatı daha çok istediğim bir hayat ama olmuyor.
Arkadaşlar şimdi Akbey'i yine içeride çözdük. Şöyle hançerle beraber yine bir bırakalım. Çok büyük bir şey yaşanacağını sanmıyorum. İyice birbirlerine alışsınlar. Biraz arazide sıkıntı yaşamadılar kanka. Geçen gezdirdim.
Evet. Birbirlerine ortama alışmışlarsa sıkıntı yok.
Aynen öyle. Şöylece biz uzakta duralım, yine de fazla yaklaşmayalım.
Yani şey yapmasınlar.
He.
Tartışmasınlar.
Evet arkadaşlar. Biraz daha ortam güzelleşti. Yine hırgüller olmaz mı? İlla ki olur ama zamanla <laughs> büyüdü büyüdü kral.
Güzel oturdu ama boyuna şöyle bir bakalım. Oo.
Büyüdü. Maşallah var bu.
Maşallah var.
Arkadaşlar şu gerçek rengini görüyor musunuz alttaki?
Benim yarımı geçiyor.
Kanka bir daha kaldırır mısın?
Gel.
Bak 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 bak. Yani simsiyah ve bembeyaz.
Kurt şeyi var.
Biraz da böyle açık krem ve gri karışımı bir şeyler var. Ama bu kış gelince bu temelli değil mi kral? Rengi kendine gelir.
Oturuyor zaten. Baya baya oturdu.
Evet.
Akbay. Akbey. Baboş.
Bunun durumu da çok güzel ha.
Kuyruğu dik oğlum. Aferin sana.
Salma kendini, alış ortama.
He.
Evle seni kaldırak lazım. Gel oğlum.
Dur şey etme. Az dur kanka, birazdan kadar. Şimdi ne olur ne olmaz. Hançerle.
Hançer zibidilik yapar.
He, zibidilik yapabilirler. Kıskanır mıskanır. Hı. Bu tarafa gel kanka. Hayır. Hançer. Dürzü gel buraya. Arkadaşlar normalde hançer yine çökmezdi de. Hayır hayır. Gel buraya. Hançer yine çökmezdi de arkadaşlar da. O diş gösterdi yine. O yüzden dağıldı.
Hayır.
He, Tamam, aferin size.
Hayır.
Dürzülük yapmayın. Hayır, gel buraya. Gel, gel.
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 Gel. Bu tarafa.
Heh. Tamam bırak kanka. He. O diş göstermeseydi yine dalmıyordu. Diş gösterdi diye. Hayır oğlum. Bak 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 bak. Hançer yapma. Dışarı, dışarı oğlum, dışarı, dışarı, dışarı. Kanka, şunu al. Gel oğlum, gel, gel, gel. Heh. Çek götür. Heh. Vay dürzü vay. Tamam, tamam, bir şey yok. Tamam, tamam, elleme, elleme. Çek. Hayır, hayır. Hey! Dürzü. Bu da şeyli, dürzü.
Yabancıladıklarından.
Yok aslında yabancılardan da ziyade o diş göstermese hani Karşılık vermese.
Sen dürzülük yapma.
Ağzını kıran
Senen kopartırım. Aralarına girmiyor.
Şu yuvalardan az uzaklaş dedim arkadaş. Gel kanka bu tarafa gel. Dibinde hiç durma aman diyeyim.
Şey yapmasın da diyorum da.
He yok yok.
Baba baba baba. Ne yapalım?
Tosbik. Tosbik. Hey.
Akıllı.
Gördün mü ha? Abisi kız ona sen. Hah, aferin sana. Kız ona dürzülük yapmasın bir daha. Hah. <laughs> Allah Allah.
Onda da var, onda da var.
<laughs> Bana arkadaşlar ilk geldiği günkü gibi değil. Artık kendine geldi. Hani karşılık da veriyor. Artı böyle kavganın sonrasında böyle pısırık gibi durmuyor artık. Kendine geldi. Daha daha da olacak inşallah.
Ortama iyice oturdu.
He, normalde dediğim gibi hançer çökmüyordu orada. Bugüne diş açmaya başladı.
İş gösterdi.
He. Orada dalaştılar. Yapmasaydı dalaşmazdı. Ay maşallah.
Ay maşallah.
<laughs>
Aslan.
Allah Allah. Senin kedi gibi çapar bu da biliyor musun?
Ha, şöyle alayım da gezdireyim.
He. Ne ne ne.
Ne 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 ne.
<laughs> Allah Allah.
Tam tospik ya.
Ama harbi özlemişsin kanka.
Vallahi özledim.
Vallahi özlemişsin.
Vallahi özledim.
Arkadaşlar şimdi Ramazan kardeşim sabah 6'da başlıyorsun değil mi pastanede?
Aynen.
Akşam
Akşam 6.30'da gene bırakıyorum.
yani nereden 12 saat evet çalışıyor.
12 saat, 12-13 saat oradayım. Bugün gene erken kalktım. Normalde izinliyim. Alışmışız o moda. Ama Tosbi'yi falan da çok özlemişim ortamı.
Evet. <laughs>
Akbaş biraz daha ortama alışırsa daha güzel olur.
Alışacak abi, alışacak. Ona benim elimdeydi artık.
Sen de akıllı dur, tamam mı?
O kendine gelecek.
Bu senin abin bak.
Uyumaya başladı valla.
Uyu oğlum uyu.
<laughs>
Hadi sallayayım şöyle. Ne ne. Nenni de söyleyeyim mi?
Uyusun da büyüsün nenni.
Aman.
<laughs> Elem rahatına gitti bak hala.
<laughs> Vallahi sever böyle.
<laughs> Karnına bak karnına.
Gezelim mi?
Ha?
Ah, karnı da tok diyor.
<laughs>
Uyuyor bak.
La. <laughs>
<laughs> Hadi gez hadi.
Allah Allah.
Hadi.
Ama ağır değil mi? Yoruyor.
Yoruyor. Belli bir süre sonra o kadar ağır değil de.
<laughs> Bir yerden sonra basıyor.
He.
<laughs>
Daha?
Akbaşı da şöyle bir göstererek arkadaşlar.
Akbaş.
Bırak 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 bırak.
Yoruldun mu?
Yok elinde ayağında yara var ya.
He. Bilmiyorum, yaram var mı?
Yarası işte. <laughs> Duruzi.
İnşallah.
<laughs> Ama çok karizma değil mi kanka?
Çok karizma.
Vallahi.
Tam Akbaş.
<laughs> Voş. <laughs> Hançeri yakalayabilirsen. <laughs>
Aha oldu. Gel. Gel.
Kaldır kanka orada.
Gel. Hemen hemen aynı boyda.
Evet evet. <laughs>
Şöyle bir poz vererek. Hatta
Aman bu tarafa yaklaşma. Aman oğlum. <laughs> Hatta Ramo sen de aradan çık kanka.
arada kalmayalım.
Arada kalma. <laughs> Vallahi. Normalde dediğim gibi biliyorsunuz arkadaşlar iyi de anlaştılar. Ama burada Dürzü Akbey diş göstermeseydi dalmayacaktı ama zaten videoda görürsünüz, görmüşsünüzdür. Direkt diş açınca bu da sinirlendi, daldı. Daha mı artistlik yapıyorsun dedi yani. Hani benim alfalığımı artık kabul et diyor.
Aynen.
O yüzden daldı yani arkadaşlar.
Burada ben varken diyor sana şey düşmez diyor ya.
Gibi gibi şeyler.
Artistlik yapmayacağım bunu, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi Ramazan kardeşim bir şeyden bahsedecek. Buyur kral.
Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim. Benim bir tane ala köpeğim var biliyorsunuz. Johnny, ismini Johnny koyduk. İsmine de baya baya alıştı.
Evet.
Şimdi bizim mahallede olsun, iş yerinde olsun, evimiz müstakil olmadığı için bununla alakalı sıkıntı yaşıyor. İbo kardeşim de sağ olsun dedi ki benim çiftlikte alanım geniş. Getir burada bakalım dedi. Ben de ona gereken neyse yiyeceğini, içeceğini, her şeyini karşılayacağım. Sokağa da bırakmak istemiyorum hayvanı. Sevdiğim bir hayvan. Onu da bakalım diyorum güzelce. Buraya getireceğim. Yani onun yiyeceklerini falan her şeyini karşılayacağım.
Arkadaşlar şimdi ben bir olaya gireyim.
O da burada olacak yani yakın bir zamanda.
Johnny dediğimiz köpeği biliyorsunuz. Videolarımızda görmüşsünüzdür. Ala bir köpek. Yalnız biraz adamcılığı var. Hani adamına göre aslında.
Adamına göre kızmaya karşı tepkili bir köpek aslında.
Adamına göre adamcılığı var. Evet. Biraz insanlara koştuğu için
İnsanlar huzursuz oluyor.
huzursuz oluyorlar, sıkılıyorlar.
Saldıracak diye korkuyor.
O da Ramazan kardeşimin de biraz kafası ağrıyor bu durumda.
Isıracak sanıyor. Aynen.
Ben de dedim ki hani seviyorsun dedim. Koskoca çiftlik istersen getir buraya bağlayak, besleyek diye.
Aynen öyle.
Nasip olursa o ala köpeği de buraya getireceğiz. O da Ramazan kardeşimizin köpeği olacak. Ha köpek burada yalan olur mu bilmem kanka.
Çok <laughs> ben de garanti veremiyorum ama işin şeyi ortama alışırlarsa sıkıntı olacağını sanmıyorum.
<laughs> Garanti vermiyorum. Ya espri yapıyoruz. Sıkıntı olmaz. He, aynen öyle. Şimdi arkadaşlar çok düşündük taşındık. Hani bunu alalım götürelim başka bir yere, Bırakalım, başımız ağrıma.
Bırakalım en azından başımız ağrımasın diye.
Sonuçta sokak köpeği yani arkadaşlar ama Ramazan kardeşim biraz sahip çıkmıştı ona. Hani karnı doysun etsin diye.
Bana da bayağı alıştı.
He, bayağı alıştı.
Yani benim köpeğim gibi oldu. Benimle gider, benimle gelir normalde.
Evet.
Şimdi diyorum ki o köpeği bırakmak istemiyorum. Bir de sadık bir köpek aslında. Hani öyle bir yere alıştığı zaman, ortamına alıştığı zaman bırakıp gidecek bir köpek değil.
Gidecek bir köpek değil.
Değil.
Şimdi şöyle bir şey var. Ramazan kardeşim eve gittiğinde eve gidiyor beraber, kapının önünde yatıyor.
Aynen öyle. Beni işe kadar savuşturur, geri gelir.
İşe gittiğinde iş yerinin önünde yatıyor. Orada da biraz hırgür yapıyor oraya buraya. O da olmuyor.
O da olmuyor. İş yerinde gelen müşteriler de bundan şikayetçi.
He.
Çalıştığım adam da bundan şikayetçi. İster istemez biz de ne yapacağız? Buraya getirirsek en azından o dertlerden de kurtulacağız.
He, ben de böyle bir fırsat sundum arkadaşlar.
Hem de hayvan sokakta kalmış olmayacak. Ona da güzel bir iyilik yapmış olacak.
He, yani bir tane hayvanı da Ramazan kardeşim sahiplenmiş olacak dışarıdan. Güzel olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bu dürzü diş göstermeseydi bu dürzü dalmayacaktı. Aa, şu anda bile bak yan yana.
Yani normalde dalmaz.
Bak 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 bak.
Ama şimdi hayır.
Hala hala bak. Hayır. Hançer. Hayır. Hayır. Bırak bırak. Bırak bırak. Hayır. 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 Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Hayır.
Dur dur dur. Hayır. Hayır. Kanka onu da zincirine bağla oraya.
Gel.
Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi diş açıyor. Diş açtığında da hançer sinirleniyor. <clears throat> Direkt ona dalmak istiyor. Dürzü. İyi, aslında oraya bağladığın daha iyi oldu kanka. Biraz orada dursun. Normalde yayalardı.
Biraz daha uzakta aslında.
He. <clears throat> İşte diş göstermese, rahat dursa yanında dalmayacak.
Aynen öyle.
He, biraz böyle korku belirtisi göstermese.
Sakince dursa hiçbir şey olmayacak.
Aynen öyle. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Biraz işlerimiz var, Ramazan kardeşimle gezeceğiz bugün.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
<laughs> He, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Aynen, biraz dolaşacağız.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.